Tropikal Toprak'tan tekrar merhaba arkadaşlar. Dündar Yıldız ben. Bugün asma budaması, üzüm budamasıyla alakalı birkaç tane taktik göstereceğim. Şunu önce söyleyeyim. Videoyu sonuna kadar seyretmeyen arkadaşlar çabuk yorum yapıyor. Dolayısıyla sonuna kadar seyrederseniz yorumlarınızı da ona göre, verdiğim bilgileri de ona göre almış olursunuz. Arkadaşlar, bağda ve terasta üzüm budama şekilleri farklıdır. Bağda uzantısı farklıdır. Terasta uzantısı farklıdır. Alım noktaları da farklıdır. Dolayısıyla biz şimdi çardakta, yani terasta bir üzüm budaması yapacağız. Dikkatlice seyrederseniz ayrıntılar önemli. Verimli bir üzüm ağacınız olsun istiyorsanız. Budama ayrıntısına geçmeden arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi terasımız bizim burası 80 metrekare. Terasınızı tek bir üzüm ağacıyla kapatmaya çalışmayın. Bu çok önemli. Sebebi şu. Eğer ki 80 metrekare alan iki tane üzümle kapanır mı burası? Evet kapanır. Ama verimli, şerbetli meyveniz olmaz ve güzel görüntüsü olan bir meyveniz olmaz. Benim burada 2, 4, daha önce bir video çektiğim bir alan küçükken, geçen sene küçücüktü ağaçlarım. Şimdi her taraf kapandı. 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane mi ağacım var. 80 metrekare alanda. 10 metrekare alanı geçirmeyin arkadaşlar dikeceğiniz fidanlar. Budamadan önce bunu da söyleyeyim. Çünkü çok önemli. Çok önemli. Kısa tutun, verimli ağaçlarınız olsun. Evet hocam, yaklaş. Şimdi bakın. Burada 3 tane ağacım var. 3 ağacı gördünüz. Şu alanı kapatmak. Diğer taraflarda da diğer ağaçlarım var. Bu arkadaşlar çekirdeksiz bir üzüm. Üzüm budamalarında çekirdekli ya da çekirdeksiz hiç fark etmez, zaki önemli değil. Bazı hususlar vardır, sabittir. Çok sürgün veren üzüm ağaçları hariç. Çok sürgün veren. Çok sürgün verir hızlı kapatan ağaçlarda da göz sayısı fazla bırakılır. Zaten aralıkları da belli bir mesafeden sonra açılmaya başlar. O ayrı. Şimdi benim göstereceğim size standart herkeste olan üzüm. Evet. Yaklaş hocam. Şimdi öncelikle keseceğim dal. Göz sayısı. Birisi der işte 7, birisi der 2, 3. Arkadaşlar burada önemli olan hadise. Hocam görüyorsun değil mi? Net. 1, 2, 3. Üçüncü gözden sonra ara genişlemiş. Bakın 1, 2, 3. Üçüncü gözden sonra ara genişlemiş. Ara genişleyen gözün hemen gerisinden. Bakın üçüncü göz bu. Üçüncü göz. Şimdi başka bir yerden bir şey daha göstereyim. Arkadaşlar bu konu çok önemli. Bakın. Şuraya geldim.
Genel anlamda budama yapacağım. Sadece gözü size anlatmaya çalışıyorum. Bakın. Hemen birinci gözden sonra genişlemiş. Bunu birinci gözden. Bakın burası çok önemli. Bağda bu budama farklıdır. Bağda tek dal üzerine o daldan çok sürgün yaratmak. Ama terasta durum farklıdır arkadaşlar. Lütfen çok iyi izleyin. Bu önemli hadise <coughs> verimimizi arttıracak. Tarihimiz Ocak 25. Alanya'dayız, Akdeniz bölgesi. <coughs> Havalar çok iyi gidiyor. Dolayısıyla daha fazla beklersek kestiğimiz noktadan su çıkar. Evet. Şurayı oradan çek hocam, çok şey yapma, yaklaşma. Bakın. Şimdi şuradan dal ayrılmaları var. Çok fazla. Bakın. Şimdi ben burada bu sürgünleri bırakacağım var, keseceğim var. Önce keseceklerim arkadaşlar zayıf dallar. Mesela şu. Bunu dibine çıkartacağım. Neden? Şurada bir engame var. Çıkarttım. Onu da oynamadım. Bir tane daha çıkaracağım. Şu dal geliyor, gidiyor. Şurada bir tane dal daha var. Onu da çıkartacağım. Arası arkadaşlar yani 30 santim falan olması lazım giden dalların. Ya da büyüttüğünüz, saçacağınız terasın durumuna göre minimum 30 santim olması lazım ki oradan yeni çıkacak sürgünler meyve verecek. Onun için bu önemli. Evet. Ne yaptım? Bu dalı götürdüm. Şimdi şuradan tutalım. Gel hocam. Önce ayrıntıları göstereceğim. Sonra budamaya devam edeceğim. Geldim. Ne yaptım? Şimdi ileriden gelen bir üzümüm daha var. Bunu ortalama 2-5 5 metrede arkadaşlar durdurdum. Bakın. Şuradan durduracağım. Çünkü ne dedik? Çok fazla üzüm ağacı ekerek daha fazla verim. Bir gövdeden çıkacak olan güç, yeni çıkacak olan sürgünlerdeki oluşan çiçekleri daha kaliteli yapmak. Onu durdurdum. Şimdi aynı ağaçtan arkadaşlar bakın. Ne yaptım? İki tane dalı çıkardım. İleriden durdurmayı da gösterdim. Ve burada bir husus daha var. Ne yapıyoruz? Şimdi gene aynı şurada bir engame var. Şu gelen dalımın şu dalı dibinden çıkartıyorum. Neden? Şu dalı süreceğim. Çünkü o dalı süreceğim. Aynı noktadan keseceğim onu. Gene aynı dal arkadaşlar. Buradan gidiyor. İleriye doğru. Onu da durduracağım ama durdurmadan önce uzayan dal var. Evet. Uzayan dalı da çıkardım.
Şöyle gördüğünüz gibi ne yapıyorum? Şimdi ben bu gövdeden 1, 2, 3, 4, 5 tane ana dal bıraktım. Boşluğa doğru ayarlayacağım. Evet. Aynı terasımızda bir diğer ağacımızın yanında. Burada farklı bir ayrıntı göstereceğim arkadaşlar. Bu daha biraz daha ince, zayıf bir dal. Yaklaşacağım. Bakın. Gelen sürgün gelmiş. Gerisini budadım. İnce dallar. Arkadaşlar bakın. Bu ince dallarda göz bırakmayın. Göz bırakırsanız olacak olan meyve gözenekleriniz, meyve çiçekleriniz zayıf olur. Bu zayıf sürgünleri bakın hepsi zayıf. Komplesini keseceğiz. Zayıf çünkü. Biz buradan keseceğiz. Şuradan tekrar patlayacak sağlam göz. Anaya yakın, anadan direkt çıkacak olan gözden meyve çiçeklerimiz oluşacak. Bakın aynı şekilde arkadaşlar. Çok ince. Bunlar olmaz. Bunlar olmaz. Kalın gövdemizden tekrar sürgün çıkmasını sağlayacağız. Evet. Bir diğer ağacımız yanına geldik. Arkadaşlar değişik değişik gösteriyorum ki ağaçlarınız farklı olabilir. Şimdi gövdemiz burada. Buradan geçen yıl dallanmış. Dallanmış ama bu dalların hepsi bırakılmayacak. Az önce dediğim gibi minimum 30-40 santim araları açık olması lazım ki yeni sürgünlerimiz yürüsün. Burada ne yapıyorum? Ben seçiyorum. Şu güzel bir sürgünüm. Şu güzel bir sürgünüm. Şu güzel bir sürgünüm. Şu da bir güzel sürgünüm. 4 tane sürgün zaten buraya yeterli. Mesela şunu şuradan çıkartacağım. Onu tabii dipten keseceğiz. Ben siz görsün diye şimdi kesiyorum. Ne yapıyorum? Şuradan gene bir sürgünüm çıkmış. Gene dipten keseceğim. Ana gövdeyi ileri taşımak için. Ne yaptık? Bakın yavaş yavaş azalıyor. Şurada ne var? Evet. Şu ileriyi tehdit ediyor. Gene bunu çıkaracağım. Bu geriden arkadaşlar. Bakın ileri doğru geliyor. Bakın. Gördünüz mü? Evet. Şimdi bunu da çıkartmam lazım ki ileriye taşıdığım gövde sıkışmasın. Oradan yeni sürgünler sağlasın. Daha iyi verim alalım. Evet. Şurayı da alacağız. Şurada bir dalım var. Bunu meyveye bırakacağım. Şu alan boş. Şuradan şunu alıyorum. İkinci gözden seyrelme noktası. Orada bir meyve dalı bıraktım. Evet. Araları kontrol ediyorum. Evet. Bu kadar kestiğim dal yeterli. 4 tane dalımı ileriye taşıyacağım. Şimdi başka bir ayrıntı daha. Yaklaş hocam.
Şimdi arkadaşlar yapılan en büyük hatalardan bir tanesi şu. İşte çok gözümüz kalsın. Yani şu dal gözleri çok kalsın. Fazla meyve alalım. Evet, olmaz. Çok fazla meyve gözüne dalı bırakırsanız arkadaşlar ağacın kendi insifiyetini şey yapmış olursunuz. Kendi emriniz altına almış olursunuz. Çok fazla göz bırakmayacaksınız. Eğer ağaç, yani asmanın dalı sürgün isterse kendisi tekrar yaratır. Dolayısıyla en zayıfları çıkaracağız. En zayıfları çıkaracağız. Şimdi şurada 3 tane dalımız var. Şimdi bunun için de bırakmayacağız. Mesela şunu çıkartacağım ben. Yukarıya gidiyor çünkü. Bak şunu bırakacağım. 20 santim ilerisinde bunu da bırakacağım. Şunu çıkartacağım. Onu çıkarttım. Hemen bakın yukarıya gidiyor. Yukarıya gidenleri genelde almaya çalışın arkadaşlar. Çünkü yukarıya müdahale edemezsiniz alttan. Bunu aldım. Hemen arası 25 santim falan. Şunu meyveye bıraktım. Sürgününü. Şunu şuradan keselim. Evet. Şimdi şuna gel hocam. Şuradan görebilir misin? Şuradan daha iyi görürsün bence. Şöyle gel. Gel hocam. Bakın arkadaşlar. Aynı olay burada da var. Bakın. Yakın yakın olmaz. En zayıflarını çıkartacağız. En zayıflarını. Araları 20 santim, 25 santim çeşide göre de değişir ama %90 aynıdır. Mesela bu terasımızda çekirdeksiz üzüm nezaki arkadaşlar. Red Globe da var. Red Globe biliyorsunuz bodurdur. Çok fazla dallandıramazsınız. Sadece yemek amaçlı. Burası evimizin önü. Yemek amaçlı Red Globe'umuz da var. Onun daha kısa tutuyorum. Çünkü bodur bir cins. Evet. Budamamızın sonuna geleceğiz. Evet. İyi bir ayrıntı geldi. Yaklaş hocam. Bakın. Kalın bir tane dalımız. Kalın gayet güzel. Ama yaklaş hocam. Bakın göz arasına 10 santim. Göz şurada. Bir dakika. Göz burada. Bakın hemen şu dala bakın. Daha zayıf ama göz dipte. Şimdi şu kalını çıkartacağım. Çünkü göz çok ileride. Beslemesi olmaz. Yakın göz, birinci göz bakın arkadaşlar. Bak şurası kısa. Birinci gözden son uzamış. Hemen birinci gözden alacağım. Evet arkadaşlar. Baya bir ayrıntı anlattım. Video da uzun oldu. Çünkü şöyle hobici arkadaşlarım, hobi bahçesi olan arkadaşlarım bu konuyla alakalı çok fazla bilgili olmadığından dolayı biraz ayrıntıya çok fazla girdim. Bu hususlara dikkat edin lütfen. Çok güzel meyveleri olan bir şeyiniz olsun. Asmanız olsun. Burası teras budaması dediğim gibi arkadaşlar, terbiyeler farklı olabilir. Tel üstüne yatanlar, profesyonel bahçeler değişebilir. Bakın bu ayrı, bu ayrı. Ama temel budama, esas budama şudur.
Göz bırakma en önemlisi o. Ara dalları alma en önemlisi o, anlattım. Gözü seyreyen noktadan 3, 2, 1 hiç fark etmez. Standardı yok arkadaşlar. 2 diye bir şey yok. Eğer 3. gözden seyreme yaptıysa diğer göz oradan keseceğiz. En önemli ayrıntılardan bir tanesi bu. Evet arkadaşlar, anlattığım hususlardan başka kafanızda da kalan sizin için önemli olan bir husus varsa hemen videodan sonra yorum bölümünde yorum yaparsanız cevaplandıracağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.